Merhabalar, BoostRoas'tan Roman ben. Ve bugünkü dersimizde örnekler üzerinden pagination sayfalarınızı konuşmak istiyorum. Neden pagination kullanılmamalı ya da neden pagination pek çok web sitede indekslenebilir durumda ve ne yapılmalı? İndeksleniyorsa ayrıca nasıl daha iyi hale getirebiliriz gibi çeşitli örnekler üzerinden ve biraz da kısaca bahsederek ilerliyor olacağım bu derste. Pagination aslında bir sayfadan bir başka sayfaya giden aslında sayfalama oluyor. Sayfalama sayfaları da denilebilir Türkçesi olarak. Bunlar sizin ya e-ticaret web sitenizde ya da blogunuzda ya da herhangi bir review, comment gibi şeylerde bulunuyor olabilir. Burada ise birkaç tane örnek var ve aslında çeşitli blog yazıları görebilirsiniz bunun özelinde ne yapabileceğinize dair ve özellikle SEO'da nasıl kullanılması ve kullanılmaması gerektiğine dair pek çok kılavuz var. Ben ancak size biraz kendi deneyiminden yola çıkarak size birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Görsel olarak pagination sayfaları nasıl kullanılıyor onu göstereyim öncesinde. Herhangi bir web siteye girdim ve bu web sitenin blog sayfasında birden 36 sayfasına kadar page sayfaları var aslında. Şurada URL değişecek. 36'ya geldiğimde sonunda page 36 gibi bir şey geliyor. Şu an ben bir blog yazısına tıkladım. Hemen geri gidip. Bu genellikle WordPress web sitelerinde WordPress altyapısı kullanılıyorsa ikinci sayfaya geldiğimizde slash ile beraber açılıyor ya da diğer sayfalara gittiğimizde genellikle slash ile açılıyor. Bu ya altyapıdan kaynaklı ya da tamamen sizin kullandığınız kodlama yapısından kaynaklı olarak oluşuyor. Bu page'ler aslında pek çok e-ticaret siteleri için de kullanılıyor. Örneğin hepsi burada incelediğimde sayfa 1 içeren sayfalar, URL'ler aslında 24.600 tane Google tarafından kaydedilmiş. Buradan hepsini göremeyiz. Ancak bunları tıklayıp görebilirsiniz ya da burada mouse'la gittiğimde aşağıda solda soru işareti sayfa eşittir 1 görürsünüz. Bunlar aslında sizin sayfalama sayfalarınız oluyor ve Google tarafından indekslenebilir oluyor. Eğer burada herhangi bir başlık değişikliği yoksa bu tamamen duplicate sayfa olarak oluşuyorlar. Pek çok web sitede var dediğim gibi. Bu özellikle bu örnekte e-ticaret Sonuçlarını gösteriyor olacağım. Aynı şekilde Kidega web sitesinde de aynı durum var. Page 1 yaptığımızda aynı şekilde kategorilerinin aynı başlıkta olan sayfalarını görürüz. Hepsi burada örneklerinden bazılarında aslında tire sayfa 2 ya da sayfa 36 ya da sayfa 100'e kadar gidebiliyor ve başlıkların daha özgün hale getirilmesi için en basit yolundan otomatize edilmiş bir şey geliyor aslında. Bir term geliyor, bir kelime geliyor ve dolayısıyla başlık farklı oluyor ama yine de %90 kadar duplicate oluşumuna neden oluyor. Peki pagination neden kullanılmamalı? Bu konuda şöyle bir örnek vereyim istedim. Çizgi roman kitapları yazdım Google'a. Ve karşıma aslında şu siteler geldi. Top 10, genellikle 10 tane sonuç geliyor karşımıza. Eğer çok rekabetli bir kelime ise 7 sonuç gelir ama 3'ü zengin sonuç olur. Rich snippet olarak geçiyor ya da feature snippet karşımıza geçer. Ya da Maps gelebilir eğer lokal bir aramaysa. Şimdi çizgi roman kitapları yazıp arattığımızda Google'daki sonuçları kopyalayayım istiyorum. Siz de görün hangi linkler çıkıyor. Buraya kadar kopyaladım. Şimdi bu linkleri table'da yapıştırayım ve aslında URL'lerin sonunda ne olduğunu siz de görün istiyorum. Yapıştırıyorum buraya. Evet. Şimdi aslında burada gördüğünüz URL'lerin hiçbirinde page ya da soru işaretli sayfa gibi sonuçlar karşımıza çıkmıyor. Peki neden çıkmıyorlar? Çünkü asıl sayfa aslında sizin kategorinizin ilk sayfası oluyor. Yani herhangi bir soru işaretli page değil, sizin ana kategoriniz çıkar. Özellikle çok rekabetli bir kelime ise Google hiçbir zaman ikinci sayfayı örnek olarak göstermez. Çünkü Google'ın asıl amacı zaten kullanıcıya en doğru, en kaliteli bilgiyi ve sonucu verebilmekti. Buraya baktığımızda ise sonuçlara aslında burada gördüğünüz üzere herhangi bir page sayfası çıkmıyor. Çünkü ikinci sayfa değerli değil. Birinci sayfa her zaman değerli. Ana sayfadan sonra gelen sayfa her zaman değerli. Sayfanız ne kadar ana sayfaya, kategoriniz ne kadar ana sayfaya yakın olursa o sayfa o kadar değerli olmuş olur. Şimdi ikinci sayfa aslında kategorinizin sayfası olduğu için, ana kategorinizin sayfası olduğu için o değerli oluyor. Peki Ne yapmamız gerekiyor bu durumda? Bu sayfaların çıkmaması için. Çünkü sonuçta Google için kalitesiz sayfalar ya da kullanıcı karşısına çıkarılmaması gereken sayfalar. O zaman Google'ın bu sayfaları taramaması gerekiyor. Peki bu durumda ne yapacaksınız? Bu durumda iki tane yöntem var aslında kullanılmaması için, Googlebot tarafından crawl bütçesi ayrılmaması için robots.txt'yi kullanabilirsiniz. Robots.txt üzerinden disallow kuralı kullanarak slash yıldız soru işareti ve page, aslında URL path'ini giriyorsunuz. URL yapısını giriyorsunuz. O yıldız işareti aslında sizin web sitenizdeki URL üzerindeki herhangi bir isim olarak algılanabilir. Şimdi bir örnek üzerinden vermem gerekirse disallow slash yıldız soru işareti order by. Bu örnekte öyle bir kural var. Bu kuralı Google gördüğünde aslında bunu crawl etme demek istiyoruz, Googlebot mantığına göre. Peki ayrıca ne yapmamız gerekiyor? İndekslenmemesi için. Çünkü crawl ayrı bir şey, indexing ayrı bir şey Google için. Google crawl etmez ama yine de belki de indekslemeye çalışır ya da yine de taramaya çalışır. Çünkü onun için bu sayfa site içerisinde link hali verilmiş. Yani iç linkleme var. İç linkleme olduğu için Google bunu bir şekilde indekslemeye çalışır. Ya da backlink'i varsa o sayfanın, Google onu bir şekilde indekslemeye çalışır. Şimdi bu durumda ikinci bir seçenek var. Bu arada bir örnek üzerinden vereyim. Şurada gördüğünüz log, bu log sayfası, log dosyası. Log dosyasını taradığınızda aslında Googlebot tarafından bu sayfalar ne kadar çok ziyaret edildiğini görmüş oluyorsunuz. Bu örnekte Sixwap var. Ve Google tarafından örneğin 7 Haziran'da, 7 Temmuz'da Googlebot tarafından 3 kez ziyaret edilmiş. Bingbot tarafından ise 9 kez ziyaret edilen bir sayfa ya da bu sayfa Page ID 51 ya da başka sayfalar. Şimdi bu sayfalar aslında Google tarafından indekslenmemesi gereken sayfalardı. Ama crawl ediliyor. Bütçe ayrıldı burada, zaman ayrıldı. Ve diğer sayfalara herhangi bir diğer gitmemiş olabilir. Yani sonuçta milyarlarca web sayfası taranıyor Google tarafından ve bir şekilde server'ı yetmiyor olabilir. Dolayısıyla biz bir şekilde optimize etmemiz gerekiyor. Şimdi ikinci seçenek olarak birinci robots.txt'den disallow ettik o URL path'lerini. İkinci yapılması gereken şey ise canonical yapmak. Eğer canonical tag'i içerisinde Bu sayfaları ana kategoriye hedef verirsek o durumda hiçbir şekilde Google o sayfaları, sayfalama sayfalarını indekslemez. Şimdi örneğin şu URL'i örnek verelim. Çizgi roman kitapları. Şimdi bu URL ana kategori oluyor aslında. Sayfalama sayfası ise örnek atıyorum sayfa eşittir 2 olacak. Şimdi bu sayfaya geldi kullanıcı ya da bu sayfaya geldi googlebot. Canonical tag'i de aynı ise bunu indekslemeye devam edecektir. Ama canonical'i tag'i soru işareti sayfasız sayfa ve eşittir 2'siz olursa, yani şu ID'ye kadar olursa o zaman Google için işler değişir. İkisi de aynı olursa sadece bunu indekslemeye çalışır. Yani sayfalama sayfanıza geldiğinizde Google canonical tag'ini mutlaka ana kategorinin kendisini göstermeniz gerekiyor. Buraya kadar tamam. Birincisi robots.txt'den disallow ettik. Canonical'in de ayrıca daha güvenli olması açısından, daha sağlam bir yapı oluşturmak açısından canonical tag'ini ana kategoriye verdik. Peki eğer indekslemek istersek ne yapmamız gerekiyor? Ben birkaç tane örnek vereyim istedim. Sanırım daha öncesinden görmedim herhangi bir kaynakta ya da olmuş olsa bile bilmiyorum çünkü karşıma gelmedi. Kendi deneyimden yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. İkinci sayfaya geldiyse sayfa 2 var diyelim ve bu sayfa 2 sizin için değerli. Ne yapacaksınız? Sayfa 1'de eğer çizgi roman kitapları yazıyorsa, şu an sayfa 2'deyiz. Çizgi roman kitapları fiyatları yazabilirsiniz. Şu an örnek attım. Bunu neden yapıyorum? Çünkü aslında hem daha özgün olmuş olur sayfa 2 yazmaktansa başlıkta, hem de başka bir keyword ile belki başka insanların, bu keyword'u arayan insanların karşısında gelebilirsiniz. Böylelikle hem sayfanız belki de daha özgün olur. Site içerisinde de aynı şekilde title değiştirirsiniz tabii ki. Çünkü sayfanın bu meta başlığıyla örtüşmesi için aynı şekilde site içerisinde de bunu dahil etmeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda çok daha fazla trafik elde etmiş olursunuz. Elbette bu çok zahmetli bir iş. Ama eğer Canonical'in önceki yöntemi kullanmak istemezseniz bu zahmetli işe girebilirsiniz. Belki sizin için büyük bir oranda organik trafik getirecektir. Organik görünürlük daha iyi kazandırabilir. Bunu dediğim gibi çok organize bir şekilde yapmanız gerekiyor. Özellikle keyword neyse o keyword ile alakalı varyasyonlarını kullanmanız gerekiyor.
Bunu SEMrush ya da ne bileyim Keyword Finder ya da herhangi bir ücretsiz araç ile hangi keywordler similar, hangi keywordler birbirine benziyor onu tespit edebilirsiniz. Ek olarak ne yapabilirsiniz? Üçüncü bir yöntem olarak eğer indeks etmek isterseniz sayfalama sayfalarını Infinite Page yaparsınız. Infinite Page'de canonical'ini ana kategori yaparsınız. URL değişikliği olursa ve Google tarafından taranırsa. Ama Infinite Page genellikle mobil cihazlarda pek kullanışlı değil. Kendi deneyimimden söylüyorum. Ben pek kullanışlı bulmuyorum. Ve eminim pek çok kullanıcı da kullanışlı bulmuyor Infinite Scrolling'i. Yani scroll ediyorsunuz ama bitmiyor ve siz bir şekilde filtreleme yapmak istiyorsunuz. Ama yine de kullanışsız olur. Sadece blog yazıları için belki de daha faydalı ama e-ticaret üzerine konuşursak Infinite Page çok kullanışlı bir şey değil. Bu dersimiz bu şekilde kısaca anlatmak istedim. Herhangi bir sunum olmasını istedim. Sadece example örnek üzerinden ilerlemek istedim. Özetçe aslında sayfalama sayfalarını indeks etmeyin. Çünkü googlebot tarafından taranıyor ve bu sayfalar duplicate page oluyor. Googlebot tarafından hatta bunlar indekslenmek istemez. Kullanıcı karşısında göstermek istemez ama Google tarafından taranır. Ve sizin web sitenizdeki belki değerli sayfalara herhangi bir vakit ayırmıyor olabilir ya da ayda bir vakit ayırıyor olabilir. Dolayısıyla sayfalama sayfalarınızı deindex edin, indeksten kaldırın. İndeksten kaldırmak için disallow kuralını ve canonicalize kuralını kullanmanızı öneririm. Ya da diğer iki yöntemi indeks etmek için. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir yorumunuz olursa Slack üzerinden ya da YouTube komentlerinden paylaşabilirsiniz. Ayrıca paylaşırsanız bu videoyu çok motive eder, mutlu eder. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.